Düdük çalıyor. Ah! Güzel kurtarış. Schmeichel'ı anımsatan bir hareket izledik. Taraftarlar oyuncuların moralini yükseltiyor. Rakip taç atışı için doğru noktayı arıyor. Pas bağlantısını kesmeliyiz. Evet. Oyuncular yavaş yavaş olmaz. Olamaz. Topu kaybettik. Ah, ah, ah. Evet. Bencilce hareketler. Oyuncularımız kale vuruşundan gelecek topu kazanmak için sürekli hareket halinde. Ve atış kullanıldı. Pirlo. Karşı sahadaki tam zamanı. Sonuçsuz kalan bir hatamız daha. Bir an önce savunmaya dönmeliyiz. Vuruyor. Ah! Kaleci kurtardı. Biraz daha çabuk davranmalıydı. Hakem ilk yarının uzatmalarını işaret ediyor. Topu geri alması gerekiyor. Futbol için her şey harika. Offside tuzağına düştük. Oldukça hızlı davrandık. Ve ilk yarı sonu. Hızlı paslar, harika bitirişler. İlk yarı gerçekten görülmeye değerdi. Teknik adam ayakta ve hayır. Kalecimiz formunda. Kalesini gole kapattı. Balotelli aceleci davranmak, ayak oyunları güzel. Ah, onu da kan. Balotelli! Şut! Ama kaleci topu rahat bir şekilde kurtardı. Genelde forvetler ön planda. Pirlo. Türkiye'nin en iyi futbol oyunundasınız. Goley! Gerçek futbol eğlencelidir. Gayet yerinde topu geri alması gerekiyor. Hayır. Topa uzandı ve kurtardı. Çevik bir hamleydi.
Evet. Harika bir gol daha. Nefis bir gol daha. Ona da mı böyle? Ona da mı? Maçın kaderini belirleyen golden sonra top karşı tarafta. Oyuncuya odaklanmalı. Hücum sırası bizde. Aceleci davran. Hop! Harika bir gol daha. Nefis bir gol daha. Gol yağmurumuz sürüyor. Evet, bu manzara tarihe geçecek. Aradığımız golü bulduk. Düdük çalıyor ve maç devam ediyor. Aceleci Benzema. Benzema! Kaçırdık. Bir dahaki sefere daha hızlı bir atak organize etmeliyiz. Bu korner maçın seyrini değiştirebilir. Topa tüm gücüyle vuruyor. Futbol kalitesini arttıran isim. Ah, onu da kandırdı. Hücum sırası bizde. Benzema. Ramos. En iyi defans karşı takımın paslarını doğru şekilde kesebilmekten geçiyor. Hücuma devam etmeli. Bugün sahada pek çok yıldız oyuncu var. Bakalım hangileri parlayacak? Ayak oyunu. Evet! Bu defans övgüyü hak ediyor. İyi bir savunma örneği verdiler. Esnek hareketler yeni şanslar doğuruyor. Ve offside bayrağı havada. Zamanlama hatası var. Ramos. Evet, oyun gayet akıcı bir hal alıyor. İyi bir takımın defansı da ofansı da güçlü olmalı. Haydi. Kaleciyi aşamadık. Böyle fırsatlar kolay yakalanmıyor. Taktik anlamda köşe vuruşlarına iyi çalıştık. Umarız bu köşe vuruşu gol getirir. Gayet yerinde bir hareket. Yardımcı hakem top ayak değiştiriyor. Ramos. Olamaz. Rakipten kritik bir hata. Pozisyonu değerlendiremiyorlar. Kalecimiz topun dizilişine şöyle bir baktı ve atışı kullandı.
Son şansımızmış gibi bu gol şansını değerlendirmeliyiz. İkili mücadele sonrasında oyuncumuz yerde kaldı ve kalkamadı. Kazandık, kazandık. Hem yendik hem ezdik. Aferin çocuklar.
Ben Sabri Ugan. Bugün size eğlenceli olduğu kadar heyecanlı bir maç sunmayı garanti ediyorum. Bugünkü maç ofansif oyundan çok orta saha ve savunma ağırlıklı geçeceğe benziyor. Teknik adamın kararı bu şekilde ve maç başlıyor. En iyi defans karşı takımın paslarını doğru şekilde kesebilmek. Haydi. Şut güzel ama kaleyi bulmadı. Oyuna rakip takımın kale vuruşuyla devam edilecek. Pepe. Türkiye'nin en iyi futbol oyunundasınız. Goley! Zekice hücumlar oyundaki tıkanıklığı açabilir. Evet, oyun gayet akıcı bir hal alıyor. Vuruyor! Top kalecinin ellerinde kaldı. Kaçan bu pozisyona yanmamak elde değil. Mükemmel bir savunma. Haydi! Ah! Kaleci kurtardı. Biraz daha çabuk davranmalıydı. Kalecinin yakınlarında pasa adil bir mücadele. Benzema. Maçta her iki takımdan da güzel pozisyonlar bekliyoruz. Hop! Bugün çok formunda görünüyor. Sanırsınız ki kedi yutmuş. Boşta bir arkadaşı var. Bu durumu avantaja dönüştürebilecek miyiz? Harika! Güzel bir çalım. Tam zamanı. Ah be çocuklar! Bu pozisyondan bir sonuç elde edemedik. Oyuncular mevkilerine geri dönüyor. Savunmadakiler pozisyonlarını her zaman sağlam tutmalılar. Gayet yerinde bir hareket. Benzema. Beklenmedik uzun paslar. Benzema! Gol! 1-0 öndeyiz. Çok güzel bir gol sevinci.
Rakip oyuncuların yüzleri asık. Düdük çalıyor. Genç taraftarların da tribün. Ah, ah, ah. Muhteşem, muhteşem. Kaleci takım arkadaşlarına güven veriyor. Tam zamanı. Harika bir gol daha. Nefis bir gol daha. Gol yağmurumuz sürüyor. Böyle yaratıcı gol sevinçlerini izlemek her zaman keyif veriyor. Kontratak şansı güzel değerlendirir. Top çalma başarılı. Hücuma devam etmeli. Benzema. Kazandık, kazandık. Hem yendik hem ezdik. Aferin çocuklar. Ben Sabri Ugan. Statta harika bir hava var. Tribünler enfes. Güzel bir maç bizi bekliyor. Totti. Kısa boyuna rağmen oldukça hızlı koşuyor. Selçuk. Agüero. Hücum sırası bizde. Pepe. Puyol. En iyi defans karşı takımın paslarını doğru şekilde Agüero. Hücum için doğru zamanı kollamak en iyisi. Benzema. Sahada birçok usta ayak var. Taraftarlar bundan çok memnun. Agüero. Pepe. Top çalma başarılı. Bugün sahada pek çok yıldız oyuncu var. Bakalım hangileri parlayacak? Mükemmel bir çalım. Topa tüm gücüyle vuruyor. Gol! Gol geldi. 1-0 öndeyiz. İşte gol sevinci böyle yaşatılır. Rakip takım iyi izlesin.
Golü attık. Golün sevincini yaşadık. Rakip şimdi santra vuruşunu yapıyor. Agüero. Pepe. Hücuma devam etmeli. Puyol. Dikkat. Pepe. Evet, oyun gayet akıcı bir hal alıyor. Puyol. Hızlı paslar ve baskılı hücumlarla gol için yeni yollar açmak gerekiyor. Evet, kaçırdık. Bir dahaki sefere daha hızlı bir atak organize etmeliyiz. Agüero. Agüero! Bugün harika bir oyun sergiliyor. Şu ana kadar böylesini görmemiştik. Topu geri alması gerekiyor. Doğru stratejilerle oyuncu değişikliklerine gitmek, galibiyete giden yolu açan faktör. Hayır. İşte bu olmadı. Beraberlik golü geldi. Ah, gol sevinci. Hakemin düdüğünü bekliyoruz. Totti. Agüero. Her futbol severin oynaması gereken oyunu oynuyorsunuz şu an. Goley. Evet. Gol şansı vermedik. Dikkat. Defansa acilen yardım lazım. Teknik adam ayakta ve bağırıyor. Selçuk. Agüero. Agüero. Oo, attılar ve öne geçtiler. Ortayı attı. Maça yeniden ortak olmak zorundayız. Hızlı paslarla yeni pozisyonlar yaratmamız gerekiyor. Ben mi yanlış düşünüyorum? Oyunu hızlandırmanın zamanı gelmedi mi sizce de? Hakem ilk yarının uzatmalarını işaret ediyor. Pepe. Dikkat. Rakip paslarla şans arıyor. Dikkat Pepe. Güzel blok.
İlk yarı sonlanıyor. Daha baskılı oynamamız, oyun üstünlüğünü rakibe kabul ettirmemiz lazım. Bir an önce gole gitmeliyiz. En temel yetenek diye buna denir. Tam zamanı. Bir anlık tereddüt rakip kaleciye kolay bir kurtarış imkanı verdi. Selçuk, orta sahadan top kesecek bir strateji belirlemeliyiz. Kaleci golü kurtardı. Bugün iyi bir oyun sergiliyor. Durum ciddi görünüyor. Umarım devam edebilir. Selçuk, bugün Agüero. Topu çalmasına izin verme. Hayır. Harika bir savunma. Dikkat. Pepe. İşte bu kadar. Totti. Top çalma. Totti. Bu golle birlikte umutlarımız da bitiyor. Ah. Gol sevinci. Bir anlık hata bile işte gol getirebiliyor. Futbolcular hazır ve maç devam ediyor. Tribünler Agüero. Ah. Bu şut kalecimize zor anlar yaşattı. Oyuncularımız kale vuruşundan gelecek topu kazanmak için sürekli hareket halinde ve atış kullanıldı. Benzema. En temel hücumlarda bile beklenmedik olaylar gelişebilir. Ah! Muhteşem, muhteşem. Kaleci takım arkadaşlarına güven veriyor. Selçuk, tribünlerden yükselen tezahüratlar o kadar yüksek ki yayın yaparken zorlanıyoruz. Harika bir tablo. Ah, ah, ah! Bu golle birlikte umutlarımız da bitiyor. Savunma arkasında kolayca boşluk oluşuyor. Önce rakibin hareketlerini okumak lazım. Ne yazık ki rakip takım kafayı yedi adeta. Çok yakındı. Hücum sırası bizde. Doğru paslar vermek oyuncularımızın Agüero. Agüero! İçine salatalık da konsa bu şuttan bir cacık olmazdı zaten. Kaleci arkadaşlarının sahadaki yerlerine baktı ve kale vuruşu için gerildi.
Benzema. Kaleciyle karşı karşıya. Benzema! Attık, attık, umutlandık. Böyle yaratıcı gol sevinçlerini izlemek her zaman keyif veriyor. Rakip oyuncuların yüzleri asık. Düdük çalıyor. Totti. Dikkat! Zekice hücumlar oyundaki tıkanıklığı açabilir. Benzema. Tribünlerden yükselen tezahüratlar o Pepe. Güzel blok. Rakibin taktiklerini doğru Selçuk. Tribünlerde komik kostümlerle gelen taraf Pepe. Cristiano Ronaldo. Rakibin taktiklerini Agüero. Uzatma süresi oynatılıyor. Agüero! Muhteşem, muhteşem. Kaleci takım arkadaşlarına güven veriyor. Türkiye'nin en iyi Agüero. Güzel çalım. Agüero! Kaleci golü kurtardı. Bugün iyi bir oyun sergiliyor. Ve maalesef düdük sesini duyuyoruz. Maç sona eriyor.